Evet, bugün on beş Haziran iki bin on beş Soma davasının ikinci duruşması görülecek. Ee, duruşmanın önüne, duruşma salonunun önüne geliyoruz. Ee, şu an çok yoğun bir güvenlik önlemi. Bir yığın polis ve çember. Ee, şu, burası bir parkın, bir park çembere alınmış vaziyette. Yani bu güvenlik önlemine e, ne kadar gerek var tartışılır. E, işte Somalı aileler ve konuya duyarlı olan insanların katılımı burada. Devlet ve hükümet e, Soma'da güvenlik önlemi almazken üç yüz bir e, maden işçisinin ölümüne sebep olurken burada e, Soma davasını görmek için yoğun bir güvenlik önlemi var. E, kamuoyuna duyurulur.